Bir diğer paylaşımla Muhsin Şenoldu. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi. AK Parti anayasanın ilk 4 maddesini ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kırmızı çizgi olarak belirledi şeklinde bir açıklaması var.
Yani anayasalar hazırlanırken bir defa ben Türkiye'de şu an bir anayasanın hazırlanabileceğini zannetmiyorum. Çok net. Bütün çünkü bir defa CHP'nin açıklaması korkunçtu. Kendine meşruiyet kazandırmak için anayasayı gündeme getiriyor gibi bir ifade kullandılar.
Hı hı, kullandı.
Yani böyle bir cümle olabilir mi? Anayasa çalışmalarını işte meşruiyet zeminine taşımaya çalışıyor kendini. Şimdi garip bir cümle.
Evet.
Anayasaya karşı çıkıyor yani yapılmasına. İYİ Parti karşı çıkıyor.
Hı hı. Karşı.
HDP karşı çıkıyor. Deva Partisi, Gerçek Partisi, şu Gelecek pardon. Hülasa neredeyse yeni bir anayasayı görebil takip edebildiğim kadarıyla hüda par anayasa tartışmalarından önce gündeme getirmişti. AK Parti ve MHP şey yapıyor. Yani bununla ilgili savunuyor, anayasanın değişmesi gerektiğini söylüyor.
Bunu savunuyor. Değişik. Hı hı.
Bundan dolayı muhalefet bu kadar sert bir şekilde karşıyken ben bir anayasa değişikliği olabileceğini zannetmiyorum. Meselenin diğer boyutuna gelecek olursak bir anayasada değiştirilemez hükümlerin olmasını ben açıkçası demokratik bulmam.
Evet.
Neden mesela? Çok basit. Neden değiştiremeyiz? Bu kadar. Yani 12 Eylül darbecilerin yaptığı bir anayasayı eleştiriyorsunuz.
Hı hı.
Yerden yere vuruyorsunuz. Diyorsunuz ki Türkiye sivil bir anayasayı hak ediyor. Eyvallah. Sonra da şunu ekliyorsunuz. İlk 4 madde değiştirilemez.
Değiştirilemez.
Hem 12 Eylülcüleri eleştirip hem 12 Eylülcülerin ürünü olan anayasanın bazı maddelerini kutsamak,
Hı hı. Evet.
vazgeçilmez saymak büyük bir çelişkidir. Çok basit, çok büyük bir çelişkidir. AK Parti'nin mesela Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kırmızı çizgi olarak belirlemesi son derece yerindedir. Neden? Çünkü kendisinin getirdiği bir şeydir. Kendi getirdiği yeniliği hala o yenilikten yanaysa elbette kırmızı çizgi olarak belirler.
Belli.
Ama anayasanın ilk 4 maddesini getirenler kimler?
Evet.
Darbeciler.
Darbeciler.
Artı ben şunu da anlamıyorum. Yani Türkiye'nin başkentinin Ankara değil de Kayseri olmasını atıyorum yani. Farz-ı muhal. Kayseri olsa, Konya olsa, Diyarbakır olsa, İstanbul olsa. Neden yani ülkenin güvenliğini tehdit eden bir şey olsun ki? Neden değiştirilemez olsun ki?
Evet.
Mantık alıyor mu Allah aşkına? Yani Napolyon Bonaparte dünya bir devlet olsaydı ona başkent olmak İstanbul'a yakışır derken dünyanın başkenti olabilecek bir şehir varken İstanbul, biz Ankara'da niye mesela ısrar edelim?
Hı hı.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani ben açıkçası bir anayasanın evrensel olabilmesi için zoraki hiçbir maddesinin, zorlama ve zorlayan hiçbir maddesinin olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Olmaması gerektiğini düşünüyorum.